Freud bu görüşüyle aşağıdakilerden hangisini dile getirmektedir? Arkadaşlar bakın, bugünkü davranışa şekil veren geçmiş yaşantıdır diyor. O halde nedir? Sanatçılar eserlerinde bilinç altındaki düşünceleri yansıtır e, seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Buna göre tematik algı testinin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, yirmi kadar belirsiz resim veriliyor ve onlardan e, deneklerden hayal gücünün yardımıyla öykü oluşturması isteniyor. Burada ne var arkadaşlar? Onun zihninde var olan e, herhangi e, duygu ve düşünceleri e, ne yapmaya çalışıyor? Dolaylı yollardan ölçülmesi söz konusudur. A seçeneği doğru yanıttır. Bu iki durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Bakın, bir gencin paraşütle atlamayı çok merak etmesi ancak yüksekten korkması nedir? Bir tarafta istenen ama öte tarafta korkulan bir durum var. Bu yaklaşma kaçınma çatışmasıdır. C seçeneği doğru yanıttır. Bazı psikologlar kişiliği kalıtım ve toplumsal çevrenin bileşimi olarak açıklamaktadırlar. O halde ne diyebiliriz arkadaşlar? Kişiliğin oluşumunda hem kalıtım hem de sosyal ortam etkilidir diyebiliriz. E seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada fobilerin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Arkadaşlar bakın, fobiler korkutucu deneyimlerden kaynaklanır. Asansörde kalan biri kapalı yerde kalma korkusu edinebilir. O halde nedir arkadaşlar? Kapalı yerde kalmayı tecrübe ettiği için buna dair bir bilgi oluşturmuştur. Öğrenmeye dayalı olması aradığımız doğru yanıttır. Bu parçaya göre stresin oluşumunda aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Arkadaşlar şu cümle önemli. Olay aynı olduğu halde farklı kişilerde farklı tepkiler ortaya çıkabilir. O halde burada ne geçerlidir arkadaşlar? Kişilerin içerisinde bulunduğu psikolojik faktörler geçerlidir. E seçeneği doğru yanıttır. Bu görüşün temel dayanağı aşağıdakilerden hangisidir? Kısa boylu ve tombullar girişken, yumuşak huylu ve rahat, uzun ve zayıf olanlar sıkılgan, sakin, kontrollü, kasları gelişmiş ve iri yapılılar gürültülü, saldırgan ve aktif gibi bir sonuç ortaya konmuş. O halde ne diyebiliriz arkadaşlar? Beden yapısı ile kişilik arasında bağıntı vardır diyebiliriz. B seçeneği doğru cevaptır. Bu parçada aşağıdaki kişilik kuramlarından hangisinin görüşlerine yer verilmektedir? Arkadaşlar burada id, ego, süper ego, doyumdan bahsediliyor. Dolayısıyla bu Freud'un ortaya attığı psikodinamik kuramın e, kelimeleridir. A seçeneği doğru cevaptır.
Bu durum aşağıdaki savunma mekanizmalarından hangisine örnektir? Bakın arkadaşlar, anne babasının misafirin bebeğiyle ilgilendiğini gören sekiz yaşındaki çocuk parmağını emmeye başlıyor. Bulunduğu durumdan daha gerideki çocukların yapacağı hareketi yapıyor. Dolayısıyla yanıtımız E seçeneğidir. Bu parçaya dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar bakın, ders notu düşük olan öğrencinin hastalanmasına neden olan stres kötü, düşük olan ders notunu yükseltmek için çaba göstermesine neden olan stres iyidir. O halde stres bireyler için zararlı veya faydalı olabilir diyebiliriz. C seçeneği doğru cevaptır. Kişilikle ilgili olan bu açıklama aşağıdaki görüşlerden hangisine örnek oluşturur? Bakın arkadaşlar, birey eğer sevgi ve saygıya layık olduğunu hissederse benlik anlayışı güçlü olur diyor, olumlu olur. Dolayısıyla ne diyebiliriz o zaman? Bireyin koşulsuz olarak kabul edilmesi kendini değerli görmesine katkıda bulunur deriz. D seçeneği doğru yanıttır. Komşusunu kıskanan kadının ona çok fazla ilgi göstermesi aşağıdaki savunma mekanizmalarından hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar normalde kıskanıyor, istemiyor ama geliştirdiği tepki fazla ilgi göstermesi. Burada zıt bir tutum vardır. Adı karşıt tepki geliştirmedir. E seçeneği doğru cevaptır.